Biri soruyor, diyor ki 39 kişinin katlettiği gece kötü laf eden, ileri geri konuşan Barbaros Şansal için ne diyorsun? Ne diyeyim, sana ne? Yani o adam onu diyor da işte yakıştıramıyorsun, böyle bir gece nasıl bunlar olur diyor millet. Ya sana ne? Ertesi gün sen işe gitmedin mi? Ertesi gün dükkanını kapattın mı? Yani sen o gece hiç kimse sevişmedi değil mi? Hiç kimse kimseyi öpmedi, hiç kimse kimseyi aramadı. Birbirinizi arayıp başsağlığı dilediniz mi? Ölenler için kaçınız Fatiha okudu? Kaçınız gittiniz gül bıraktınız? Kaçınız ölenlerin yakınlarına ulaşmaya çalıştı? Manyak mısınız siz? Adamı gidip bir de linç ediyorsunuz. Teke tek gittiğiniz de yok ha. Birebir de Barbaros'un karşısına çıksanız sizi bokun içine sokar sokar çıkarır zaten. Sizi yerin dibine sokar sokar çıkarır zaten. Ama gördünüz adamı, etrafında iki polis var, onu tutuyorlar. Hepiniz böyle bir sağdan bir soldan aynı anda saldırıyorsunuz. Teke tek de yiğit adama tek biriniz bir şey diyemezsiniz. Buldunuz, linç ediyorsunuz. Yahu linç kültürü Orta Doğu'da vardı, eskiden vardı, Orta Çağ'da vardı. Sonra da Orta Çağ'a mı dönüyoruz deyince de kızıyorsunuz. Yahu linç hangi çağda var? Manyak mısınız siz yahu? Niçin adama saldırıyorsunuz? Devlet sadece sizin devletiniz mi? Herkes sizin sevdiğiniz gibi mi devleti sevmeli? Herkes lafını sizin dediğiniz gibi tartmak zorunda, lafını yuvarlak mı etmeli? Birileri de sivri etsin yahu. Bir adam, bir adam, bir adama tahammül edemediniz ya. Şimdi ne oldu? Hapse girdi, o da girdi. Eski başka şairler de girsin, başka yazarlar da girsin. Ne oldu? Kurtuldu mu? Yani siz ne bileyim tecavüze uğrayan çocuklar için kaçınız yürüdü lan? Kaçınız kaçınız? Hı? Tecavüze uğrayan kız için kaçınız yürüdü? Ne yapıyorsunuz siz? Kafayı mı yedin evladım? Kafayı mı? Bana bir daha böyle saçma sorularla gelmeyin. Vallahi sinir oluyorum. Ne Barbaros'tan beter olun lan. Allah Allah.